Leon tam çıldırdı.
<laughs> Az sonra.
Hop hop hop. Hop hop. <laughs> Direğe sarıldı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya'yla ne oynayacağız?
GTA.
GTA 5 oynayacağız. Evet. GTA 5'in Leon versiyonunu indirdik. Brawl Stars versiyonunu indirdik. Arya çok istiyordu. Buldum. Bayağı bir uğraştım. Bir gün boyunca uğraştım bunu kurmak için. Çok zormuş. Şu an <laughs> Arya oynuyor zaten. Leon'u çok istiyor. Brawl Stars'ta da Leon karakterinin çıkmasını çok istiyor. Arya oyuna başladı bu <laughs> arada. Leon modunu indirdik, kurduk. Bugün Arya'yı biraz onu oynayacak. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz.
Lan hızlansana.
Bu tür videoların da devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Diğer karakterlerle de oynarız. Bakalım nasıl bir video olacak. Merakla bekliyoruz. Arya şu an oynuyor. Koca kafalı Leon dönüyor etrafta. Arabalara sığmıyor Leon. 5 dakika oynadık, baktık.
Lan hızlansana.
Hızlattırayım baba, hızlatsana. Hızlattıralım bakalım. Şu an Leon'la etrafta dolaşıyoruz. Arya, bu oyun gerçek bir oyun değil biliyorsun. Arya normalde çok söyledim, bu oyunu çok fazla oynatmak istemiyorum. Bu bir oyun. İnsanlara zarar vermek asla. Araba çalmak asla, değil mi Arya?
Ha.
Geziyor, tırmanıyor şu an Arya.
Aha, geri evimize geldim ben, ne yap?
<laughs> Gezdi gezdi geri evine geldi. <laughs>
Burada arabam mı var, ne yapıyorum?
Araba süremiyor Arya. Araba sürdüğü zaman <laughs> yönlendiremiyor. <laughs> Sadece geziyor böyle, etrafta geziyor. Etrafı keşfetmeye çalışıyor. Hızlattırayım mı?
Evet.
Hızlattırayım seni.
Dur. Kendi evimize tekrar gideceğim. Arabamızı süreceğim.
Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olun.
Ya bana çarpacaktın, ne yapıyorsun araba?
Bu tür videolar için de lütfen beğenin ve yorum yazın. Hangi karakterle oynamamızı isterseniz yorum yazın.
Baba az kalsın bana çarpacaktı araba. Az kalsın bana çarpacaktı.
Aa, çok ayıp. Sana çarpılır mı hiç? Yayalara çarpılır mı? Yoruldu Leon. Koş koş koş, yoruldu en sonu.
<laughs> Hayır, bekliyorum. Araba tam
Aa, kırmızı ışık yandı, onu mu bekliyorsun? Kurallara da uyuyoruz.
hızlı.
Hızlı koşturayım, tamam hadi.
Buradan gidilmiyor.
Oradan gidilmiyor.
Are you doing?
Ne yapıyorsun?
Davis gang. Fuck all you punk ass marks.
What a bitch ass pussy.
<laughs>
What the fuck? Asshole!
Arabanın <laughs> üstüne çıktın. Bak bak, arabaya vuruyor bir de. Arya'nın Brawl Stars'ta en çok istediği karakter. Yani bilmem kaç tane kupa oldu, bilmem kaç tane kutu açtı. Bir türlü Leon çıkmadı. Her kutu geldiği zaman dua ediyor, ne olur Leon çıksın, ne olur Leon çıksın diye, ama bir türlü çıkmadı. Niye kavga ediyorsunuz? Ayıp değil mi?
Çünkü onların işinden geçtim. Ondan bana düştü adam da.
<laughs> Çok ayıp. Kaç oradan, kaç. Bırak, elleme.
Ben camı kıracağım.
Camı mı kıracaksın?
Evet.
Arabanın camını mı?
Hı hı. Yap. Peki.
Leon'un ağzına bir tek şeker eksik galiba. Şekerimiz yok.
Bakayım. Evet.
Evet. Ağzı öyle kalmış.
<laughs>
<laughs>
Polis de peşimde. Gel polis. Canım polis.
Polis geliyor. <laughs>
<laughs> Onu bekliyorum gelmesini şu an.
Polislerin gelmesini bekliyor. Polisleri seviyoruz değil mi?
Evet.
Polisler iyidir. Bizi korur.
Ama şu an kovalıyor değil mi?
Şimdi gittin adamı döversen tabii kovalar seni.
Gelmesini bekliyorum. Sadece gelmesin. Gelsin iyi ki. Bir yıldızım şu an. Geldi. Birisi yaklaştı. Bak.
Kaç kaç, şimdi ateş edecekler sana. Kaç.
Hızlı koştur. Onların yanına gitmek istiyorum. <laughs>
Yakalayacaklar şimdi seni. Ha?
Go for it!
Karakter değişti.
Ne oldu? Ne oldu? Palyaçoyduk biraz. <laughs> Leon'duk biraz önce, bir dakika.
<laughs> Tamam.
Heh.
<laughs>
Geldiler polisler, bizi değiştirdi gidiyorlar. Ha, polis bir de kaldırıma çıkıyordu.
I'm homeless.
<laughs> O Allah çarptı sana. <laughs> Leon'u devirdi yere. <laughs> Leon kafayı sallıyor. Koca kafalı taksiye bile, taksiye de sığmıyor.
De cuello blanco y malandrines están en East Lost FM y esto es nada más y nada menos que La Vida Bohème.
Nereye gidelim? Ah, telefonu açtım yanlışlıkla. Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Esta canción hasta a mí me gusta, que soy de
Silahçıya.
Silahçıya. Hadi silahçıya gidelim o zaman.
rancho, se llama Radio Capital.
Koca kafa.
Oh my god, ne oldu? Hah, silahçıya geldik, silahçıya.
Silahçı şurada galiba.
Evet,
Man, I'm just out here maintaining my
Hoppa.
silahçıdayız şu an.
OG reputation.
Açıl.
Feel me?
Oo, silahçı kapalı.
Kapatmışlar.
Dükkan kapalı. Sokağa çıkma yasağı var galiba.
<laughs>
Herkes sokakta gerçi ama. Dükkanları kapatmışlar. İş yok diye kapatmış dükkanı.
Evleri kontrol edeyim.
Kontrol et bakalım. Evlerde kimseler var mı? Korktu senden. Kaçıyor. <laughs> Nerelere çıktın öyle? <laughs> Leon tırmanıyor şu an. Her yere tırmanıyor Leon.
<laughs>
Oh. Apartmana tırmandı Leon. Hop. Leon karakteri gerçekten çok komik olmamış mı?
Ay tırmanmaya bak.
<laughs> Leon karakteri gerçekten çok komik olmuş.
Efsane.
Efsaneli.
Efsane çıkarttı.
<laughs> Efsaneli çıkarttık. Evet, geziyoruz. Şu an tavana çıktık. Tavan, pardon. Tavan nedir ya? Dama çıktık. Dama. Damda geziyoruz.
<laughs>
<laughs>
Merdivenden ben buradan nereden inmiştim? Merdiven.
Merdivenden mi ineceksin geri?
Evet.
Bence düşeceksin. <laughs> Ben demiştim düşeceğini.
Ama canım gitmedi.
<laughs>
Ölmedim. <laughs> Ben bir daha hiçbir yere tırmanmam. Ama ben sıkıştım yol varmış. Hızlı koştur.
Hızlı koşturayım hemen. Hızlı koşturma görevi bende. Üçüncü parmağı, şu parmağı çalıştıramıyor.
Özür dilerim.
Özür dileriz. Özür dileriz. Pardon, pardon.
No. Polis peşinde.
Şehirde gezmeceler. Polis peşinde değil henüz. Yolun ortasından koşuyoruz yani. Şu an biri bize çarpsa haktır yani.
<laughs>
Ah, beyaz araba. Atla üstünden arabanın. Hı. Ha, arabanın üstüne çıktı. <laughs> Neye bakıyorsun? Neye? Ne, hangi tuşa basacaksın?
Cocksucking asshole.
Mod değiştirdim.
<laughs> Mod değiştirdi. Ellerini görüyoruz şu an.
<laughs>
Koşuyor. Leon haritaya yetişmeye çalışıyor şu an. <laughs> Brawl Stars'a koşuyor.
Brawl, Brawl, Brawl Stars.
Brawl Stars.
Hey, man.
Hıh.
<laughs>
Oho, otobüs çarptı. Leon ne yapıyorsun buralarda?
Aha bisiklet çok severim.
Oo, bisiklete binmeye bayılırız.
How's it going? I'm okay.
Binelim mi bisiklete?
Binelim.
This guy wants me to use iframes for his website. Wake up the 2.0.
Evet, bisiklete bindik.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor Leon ya? Kafa kafa sallıyor kafa.
I'm gonna find some place to spark up.
Oo, burada ben yardımcı oluyorum Arya şu an çünkü yönlendiremiyor.
Totally. Holy fuck!
Bisiklet sürüşe bak. Bak.
Sure.
Hop.
Whatever.
Koca kafaya bak sen bak.
Geri. Kafa sallayarak sürüyor bisikleti.
Evet gidiyoruz. Buralardan gidiyoruz. Biraz kilo verir belki.
Evet. Şu merdivenleri
Merdivenlerden çıkalım. Evet.
What you need to understand about our production company is that we're much more of a Gemini.
Çok havalı değil mi?
şuradan düzce ilerleyeceğiz.
Buradan düzce. Düzce ilerleyeceğiz.
Leon hala kafa sallıyor.
Leon bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
You owe me 20 bucks. Believe it.
Şuraya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz bisikletle?
Hello?
Şuraya.
What? When?
Buraya mı?
Evet, burada park ediyoruz araba.
Burada park ettik bisikletimizi.
Şimdi iniyoruz.
Hop. Ne yapıyor?
<laughs>
Oturdu bisiklet. Bisikletten inmek istemiyor. Şu an indik bisikletten, evet. Apartmanlara tırmanmalar devam ediyor.
Evet, buradan gitmek istiyorum şuraya. Bir daha tırmanmak istiyorum.
Bir daha tırmanıyoruz. En sevdiğimiz şey zaten tırmanmak.
En sevdiğim. Oh!
Leon'un içi göründü.
<laughs> Mod değiştirdim.
Ne modu değil.
Oo, araba.
Bisiklete bindi. BMX. Gezmeler gezmeler. Nereye gidiyoruz? Heh, en uzaktan, en uzaktan izleyelim, dur. En uzaktan izleyelim şu an. Heh. Bir tane daha. Evet. Çok güzel oldu şimdi. Ne yapıyoruz Arya şu an? Anlatır mısın bana?
Oyun oynuyor.
Şu an ne yaptığımızı anlatır mısın?
Şimdi de tekrar biniyorum.
Bisiklete tekrar biniyoruz. Evet. Nereye gitmemizi istersiniz Arya Hanım?
Geri.
Tuşlarda şu an çok zorlanıyor. Evet.
Sen oynasana.
Bisikleti ben süreyim. Geri geri gidiyoruz. Evet. Çıktık. Çık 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 çık. Hop hop sürüyoruz.
Düz. Şey ilerleyeceğiz.
Düzce ilerliyoruz şu an.
Leon kafayı yedi.
Bisikleti çok güzel.
Leon kafayı yedi.
Bisikleti çok güzel sürüyor.
Değil mi?
Leon kendini zor çekiyor artık.
<laughs>
Yoruldu. Heh.
Kafasını çiz. Böyle böyle yapıyor.
Yamuk bakıyor sanki kafası, böyle bakıyor sanki.
<laughs> Evet öyle yapıyor.
Değil mi?
Ben de onu söylüyorum.
Bak. Bak kafaya bak bak. Sola çekiyor böyle. Hop.
Şimdi şuradan gidelim mi? Dönelim mi bir tarafa görelim. Değil mi? Şuradan dönelim hemen.
Buradan döndük.
Merhaba, merhaba.
Burada inelim.
Merhaba.
Park et.
Merhaba. Merhaba.
<laughs>
Merhaba, ben geldim. Pardon, özür dilerim. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Pardon. Pardon. Size çarpmak istememiştim beyefendi, pardon. Merhaba, park ediyorum buraya. Hop. Bisikletimi park ettim buraya, evet. Yine tırmanmalar devam ediyor. Düşecek oradan. <laughs> Oradan da hop. Nerelere gidiyoruz?
Birazdan bisiklet artık lazım olmadı bize.
Birazdan bisiklet artık lazım olmadı bize.
<laughs>
Ne demekse o. <laughs>
Artık bisikletin yanına gidiyorum.
Bisikleti bıraktık. Aha, düştü. Leon kafa üstü düştü yere.
Hızlı koştur.
Hızlı koşturayım.
<laughs> Demek kulaklık. Canım kulaklık. <laughs> Ne yapsam bisikletimi size park ettim.
Bisiklet gitti de artık uzağa park ettik bisikleti.
Tamam. Gidelim solumuza bak.
Hadi gidelim. Nereye gidelim? Gezmelere.
Hayır, sahile gideceğiz. Sahil.
Sahile mi?
Evet.
Hangi sahil? Aha! Hiç mi sağına soluna bakmazsın sen? Bak orada kırmızı yanıyor. Geçme diyor dışarı. Yola atlama diyor. Çok ayıp.
<laughs>
Şu an sahile doğru koşuyoruz. Yaşasın sahil. Oo! Atladık. Acaba sahil nerede?
Sahili arıyorum ben şu an. Burada sahil. Geldik galiba. <laughs>
Sahil, sahil. Nerede sahil? Evet, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Arya? Nereye götürüyorsun bizi? Metroya mı bineceğiz? Burası metro mu acaba? Leon yoruldu koşmaktan. Nereye gidiyoruz?
Ben şuradan devam edeceğim.
Restorana yemek yemeye mi geldik? En sevdiğimiz şey hoplamak, zıplamak, atlamak. Parkur yapıyor.
Yemek gelmeye geldik. <laughs> Yemek gelme.
Düğün salonu mudur? Yemek yeri midir?
Yemek gelmeye geldik.
<laughs> Kimse yok mu?
Camı kırayım şu.
Orada cam mı var? Kapı orası.
Bayağı vurduk gittik. <laughs>
Aa, kafayı çarptı, devrildi. <laughs>
Ay.
Kaldırıma kafa attı.
Arabanın üstüne çıkıyoruz.
Motor.
Evet, motor bulduk. Motor sürelim mi?
Motor. Evet. Motorda şuradan aşağı inelim. Bak şu merdivenli yer var ya.
Evet. Motorun içine bindik. Motorun içinde kaybolduk resmen.
<laughs>
Motorla iç içe girdik yani. Kafamız motorun altından geçiyor. <laughs> Evet. <laughs> Çok komik. Oha! Oha! <laughs> Motordan uçtuk. <laughs> Resmen kafamız motorun içine giriyor. Leon tam çıldırdı. Hop hop hop. Hop hop. <laughs> Direğe sarıldık. <laughs>
Bir daha.
Bir daha.
<laughs> Çarpa çarpa gideceğimiz yöne gidiyoruz.
Hop. Hop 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 hop. Müziğe göre oynuyoruz. Hop hop hop. Leon'un kafası motorun altından geçiyor resmen. Nereye gidiyoruz?
Gel şuraya. Kendisi
Vay, motoru iyi durduruyor.
nasılmış durduruyor? Nasıl durduruyor?
Galiba sahile geldik.
Evet, sahil. Aha, sahil galiba.
Sahil. Motorla sahile geldik. Sahil bekle bizi. Geliyoruz. Yuvarlanarak geliyoruz sahil. Geliyoruz. Bir saniye. Geliyoruz. Kafayı çarpıyoruz sahil.
<laughs>
Tırmanıyoruz. Atlıyoruz. Ölümüne gidiyoruz şu an.
Holy shit!
Aa, <laughs> araba çarptı. Çok tehlikeli hareketler bunlar. Al hadi. Götür sahile. Sahil miydi ki orası acaba? Aa, sahil değilmiş ki orası. Evet arkadaşlar. Kulaklık çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. GTA 5 oynadık. Leon karakteriyle oynadık. Videomuzu beğendiyseniz eğer lütfen yorum yazın.
Ve gidiyor.
Hangi karakterle oynamamızı istiyorsanız biz o karakteri bulur, indirir, oynarız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda burada videolarımız var. Ortada da tam abone olma butonumuz var. Buradan tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.